Bugün güzel şeyler yemeyi ümit ediyorum. İlk videoyu hatırlarsanız YouTuber'ların en sevdiği yemekleri gidip restoranlardan yemiştim. Bugün de yayıncıların, çeşitli yayın platformlarında yayın yapan arkadaşların en sevdiği yemekleri yiyeceğim. Gerçekten merak ediyorum kim ne seviyor, ne yiyor, damak zevklerimiz uyuşuyor mu? Hep beraber göreceğiz.
Ya benim damak zevkimin biriyle uyuşamaması için o insanın yemekten anlamaması lazım kardeşim. Mümkün değil. Ben çok güzel yemek seçerim. Öyle enteresan menteresan abuk subuk ürünleri sevmem ben. Doğal gideceksin.
İstiyorsanız hemen zarftan bir seçmeye başlayayım. Evet, şu an zarflarımız önümüzde. 5 kişi var gördüğüm kadarıyla. Ortadan başlıyorum ben. Açıyoruz. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Bakıyoruz. Oh yeah! Elraen.
Bak. Menüye bakar mısın? Şu menüye bir bak. Böyle bol sütlü püre böyle ama böyle harbi püre. Yanında şehriyeli tereyağlı pilav. Ama böyle o pilavın taneleriyle püre birbirine hafif karışacak böyle. Yanında da tam but. 2 tane de olur, 3 tane de olur. Yanında da ekmeği böyle yaracaksın. Karnıyarığı o ayrı, onu yaptılar oğlum. Bu benim diğer menüm. Yanına da buz gibi kolayı açacaksın. Bak öyle ayran mayran demiyorum ha. Kolayı açacaksın. Löp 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 gömeceksin.
Püre, pilav, şehriyeli, dipnot. Bir de but demiş. Vay. Süper. Ama elraen asıl karnıyarık seviyor. Biliyorum onu. Pilav, cacık. Sanırım Tepki Kolik'teki videoyla aynı olmasın diye böyle bir şey yapılmış. Güzel de yapılmış. Püre, pilav, şehriyeli olacak ve but. O zaman haydi bir an önce gidip Tuğkan'ın sevdiği yemeği yiyelim.
Ay.
Araştıra araştıra sonunda buldum. Ya çünkü sıkıntı ne biliyor musun? Tel şehriyeli pilav yok. Yani normal arpa şehriyeli de yok. Yani genellikle klasik oluyor. But zor. Yok başamel soslu falan tavuk oluyor. Ondan sonra püre zor. Üçünün olduğu
Zaten ben bunu dışarıda yediğim için böyle yani ev yemeği olarak yani çok severim.
yeri buldum. Kara Elmas var Kadıköy'de. Oraya geldim ve 20 kilometre yol geldim buraya. Geldim arkadaşlar. Onu da net söyleyeyim.
<laughs> Çok standart bir yemek aslında ya.
Ama Tuğkan kardeşim seçimin çok iyi. Yani bak karnıyarık, yani cacık pilav zaten buna var ya, üf, gözü kapalı adam yerim bununla.
Eyvallah.
Diğer seçenek de gayet güzel kardeş. Bu arada
Ya seste bir kayma yok arkadaşlar. Yüksek ihtimal bende problem var. Dur bakayım.
çok başarılı buluyorum. Çok da beğeniyorum. Evet. But, şehriyeli pilav ve patates püresi. Hepsini bulduk kardeşim.
Çok da beğeniyorum dedi.
Seçimin çok iyi. Ya ben şeyden korktum işte, şey dedim.
Yerim seni.
Ya dedim şimdi onun yerine portakallı Pekin ördeği falan söyleme. Mahalle çocuğuyuz dedi ya. Onları bilmeyiz dedi kardeş. O ne dedi. Ondan sonra sanırım bundan dolayı seviyorum. Böyle bir sıcaklık hissediyorum bu tür adamlara. Gerçekten o mahalle kültürüyle büyümüş, özellikle bizim nesil ki Tuğkan'la da aynı yaştayım arkadaşlar. Bizim nesil gerçekten biraz daha böyle her yönden dolu ve düzgün adam oluyor, düzgün insan oluyor. Ben öyle düşünüyorum.
Estağfurullah.
Ve müsaadenizle bir dalıyorum. Daha konuşacağım. Bence eminim Tuğkan bunu çatalla yemiyordur.
Bir zahmet.
Keşke peçete
Tabi lan üzerine de parfe yiyeceksin tamam mı? <laughs> Beni tamam.
alsaymışım. Çok iyi.
Oh yoğurt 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 da yoğurt lan tava yoğurdu demeyi unutmuşum ya. O pilavdan sonra yoğurttan da şöyle kaymaklı alacağım bir ağzına atacaksın ya.
Vallahi. Ben fırında tavuğa harbiden bayılırım. Burası da güzel yapmış bu arada. Ben gerçekten bayağıdır tavuğu bunu tüketmiyordum. But şeklinde böyle yemiyordum. Harbiden benim için de iyi oldu. Ha ne diyordu? Tuğkan gerçekten kanka her şeyle adam star. Bunu birkaç defa daha bir ortamda daha konuşmuştuk.
Estağfurullah ya.
Başka böyle yayıncı ve şeyle.
Sallamıştım arkamdan aslında orada böyle ya uyuz oluyorum ya pezevenge vallahi uyuz oluyorum ya tripler falan böyle. Bir agresyonlar.
Abi adam yakışıklı. Aga adamın ağzı laf yapıyor. Çok da güzel anlatıyor. Mükemmel hikayeler, öyküler. Sallıyor mu sallamıyor mu onu bilmiyorum. En azından ben inanıyorum kanka. Yani aşk hikayesinde içimizi paramparça etmişti. Özellikle bak yine tüylerim diken diken. Yani adamla her şey dört dörtlük baba. Adam yakışıklı. Laf yapıyor. Bir de şunu söyleyeyim baştan. Yayıncı, gerçekten yayıncılar o yönde çok saygı duyduğum saatlerce abicim, saatlerce canlı canlı konuşmak mı, performans yapmak her baba yiğidin harcı değil. Ondan dolayı benden ayrı bir saygı duyuyorum yaptıkları işi hepsinin. Tuğkan da öyle yani.
Eyvallah sağ olsun.
Gel de sinir olma baba. Adam başarılı, yakışıklı, ağzı laf yapıyor. Teşbihte hata olmaz.
Tamam lan.
Yani Kıvanç Tatlıtuğ'un şey versiyonu ya, bizim dijital versiyonu yani adam.
Ya.
Kıvanç'tan yakışıklı olabilir mi lan? Belki de aynılar. Kestiremedim lan orayı. Kıvanç da hemşo şimdi, hemşeri de İzmir'de ama ikisi de yani kral adamlar ya o yönde.
<laughs> Oğlum bu ne güzel videoymuş lan. Sarıp başa bir daha izleyeceğim ya.
Abi çok iyi geldi.
Biraz da şımarayım ya.
Güzel aktı. Keşke yanına bir içecek söyletseydin yani. Bunun yanına da bunu içerim. Yani bunu kuru kuru mu
Ama ama ayıp yani. Şimdi onu da sen damak doğru söylüyor lan.
yiyorum merak ettim. Tuğkan en azından bir ayran mayran da şunun yanına giderdi bence. Ben de vallahi sen yazmadın diye söylemedim kardeşim.
<laughs> Harbiden söylememiş.
Tamer'le bizim başlamadan biten yayıncılık maceramızı anlatacağım arkadaşlar.
Unuttum oğlum ya.
Ama tabii ki şöyle limon tayfaya, Tuğkan'ın tayfaya geliyor bu güzel ısırık.
Yapıştır. Oh.
35 TL verdik arkadaşlar. Fiyatları da söyleyeyim. Ortadan seçtik. Baştan sondan. Hadi bu sefer baştan. Kim gelecek beni yiyeceğim.
Bundan sonrası ilgilendirmiyor kardeşim.
Merak ediyorum. Evet, heyecanla. Okuyamadım da şu an. Lan heyecanlandım. Kim bu? Oh yeah.
Oo, Kaan Felix İskender.
Kaan Felix. İskender. Kaan. Eyvallah. Kaan'la böyle bir şeyimiz yok ama sosyal medyada konuşmuşluğumuz var. Kaan'ı severim. Detayları konuşuruz. O zaman İskender yiyelim. İskender yerken de Kaan'la olan anılarımı anlatayım size. Hadi buyurun. Şimdi güzel bir yerde İskender yemeye geldim. Kaan'cığım seni de
Kaan'la saniye beni bir ektiler.
İstanbul'un dışında oturduğumu duyunca... <laughs> Önce Kaan dahil oldu. Sonra ilk Kaan ekti. Ondan sonra saniye abi ben gelemiyorum ya <laughs> dedi. Sağlık olsun kardeşim dedim. Konu kapandı böyle. Bir gün bir konu açıldı, kapandı.
De bir gün buraya getiririm
Yok lan ekmediler. Abi ters bir zamandı, bir de çok uzak yani.
İnşallah kardeşim. Kaan'la muhabbetimiz şöyle oldu. Ben bir video çekmiştim. Söyledim ben İskender. İşte Adana sokak lezzetlerini çekmiştim.
İkisini de çok seviyorum bu arada.
Yayıncılar da tepki videoları yapıyorlar ya, izliyorlar yayınlarında falan. Kaan'ın işte videosuna denk geldim tesadüfen. Çok güzel böyle bir tespit yapmış. Abi bak ben böyle adamları seviyorum. Ne olursa olsun. Ben burada abone sayısı değil meselesi ya da burada izlenip izlenmemesi değil. O kadar güzel eleştiri yapmış ki demiş ki beni sevdiğinden bahsetmiş sağ olsun. Bir de şey demiş. Orada bizim kaçırdığımız bir şey var abi. Ekipmanla ses mono geliyor. Yani stereo gelmiyor. Makinenin arızasını biz fark etmemişiz. Kimi stereo geliyor, kimi mono geliyor. Böyle bir aksilik. O da şunu demiş.
O benim kanalda da oluyor galiba.
1 milyonluk bir kanal hani böyle yapması biraz şey geldi demiş. Hani sonuçta 1 milyonluk bir kanal dikkat etmesi gereken bir şey diye. Ben de kendisine mesaj attım. Teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde düşünüyorum ama orada işte farkında olamadık. Bir düzeldi, bir düzelmedi
<clears throat> Abi geçen İstanbul'a gittim. Uzun bir aradan sonra İstiklal Caddesi'nde bir ara sokakta İskender yedim. Yemin ediyorum mükemmeldi ve fiyatı da gayet iyi. Ne kadardı fiyatı Splinter? Ya KÇ'de şöyle bir durum var. Herkes söylemiyor bunu. %30'u abi sesler sağdan veya soldan geliyor diyor. Şimdi montajını yapıyorum. Öyle bir şey yok. Mono ayarlıyorum yine aynı. Stereo ayarlıyorum yine ayrı. İliştirdim böyle bir defa aynı. Sorun nerede bilmiyorum. O yüzden işte upgrade yaptım, bakalım şu Rode mikrofonla işi çözeceğiz gibi geliyor ya. Yüksek ihtimal 7+1 dinleyen, 7+1 kulaklık falan kullananlarda oluyor. Herkeste olmuyor.
falan deyip sonra Kaan'la öyle muhabbetimiz oldu sağ olsun. Sonra baktım Kaan benim harbiden böyle önceden beri izleyen izleyicilerimdenmiş sağ olsun. İnşallah bir gün onunla da bir video çekeriz.
Splinter'ın babasınınmış değil mi orası?
Onun bir yayınına konuk olurum. Tatlı da çocuk. Ah geliyor mu? Eyvallah. Gel gel lütfen, hiç rahat ol kanka. Eyvallah. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Döner bu saatte bitmemiş.
<laughs> Olması lazım ya.
Varmış yok, söyledim. Kanka Çia'da et döner çabuk bitiyor. Çia'da et döner çabuk bitiyor. Çok sevindim bitmemiş. Kaan şanslısın. Gerçi ben şanslıyım. Kaan
7+1 değil abi, 7.1. Ha neyse işte amına koyayım ya of.
ne şansı oğlum? Güzel döner yiyecek benim. Adamın hiçbir şansı yok. Öyle döner gelsin ben yine gelirim. İskender geldi. Kaan Allah seni inandırsın.
JBL'de sorun yok.
Bir güzel kokuyor kardeşim. Bir güzel görünüyor. Umarım bunun yayında
Kardeşim İskender'e yoğurdu ekstra söyleyin. O yoğurt oraya girince porsiyon küçülüyor gibi hissediyorum. Eskiden böyleydi. Biz çocukken siparişlerde yoğurdu eksik söylerdik. Derdik yoğurdu harici getir abi. O zaman onu tabağa yaymak zorunda kalıyor. Gözüne de az geliyor. Bir iki et parçası daha atıyor üstüne. Ya da pideyi arttırıyor.
izlersin ve izlerken de canın çeker. Öyle bir şey dediysem. İşte abi İskender'de en sevdiğim şey parça etli olması ve burada da gerçekten böyle parça parça etler var. Göstermek istiyorum.
Bursa'da en iyi İskenderciler videosu çekmeye gittiğimde orada şöyle biraz hüsrana uğradım. Böyle parça etliden ziyade böyle yaprak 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 etler vardı. Ondan sonra benim pek sevdiğim bir şey değildi o. Bu parça et çok güzel. Kaan, seni buraya getireceğim. Gerçi ona şırdancı eşo sözüm var. Hiç yememiş, çok istiyordu. Ona eşoya götüreceğim. Ama İskender'i seviyorsan seninle burada İskender de yeriz kardeşim. İçecek söyledim, artık her yemeği içeceksiz içmekten akmadı kanka. Akmadı. Öyle yani Kaan'la da muhabbetimiz oldu. Sonra sosyal medyadan konuşmalar, gülüşmeler, çeşitli şakalar. Abi ben şeye karşı değilim bu arada. Eleştiriye ya da izlerken yapılan mizaha değilim de çok bel altı vurulduğu zaman çok hoşuma gitmiyor benim. Yorkok diye işte bir arkadaş vardı mesela, işte onun yaptığı hoşuma gitmiyordu. Ondan sonra kendisine de bunu
Yok yok, değişik adam. Sonra neyi fark ettim biliyor musun? Ses. Hadi bakayım. Türkçeyi unutan Tuğkan açıklasın bunu. Ses çizelgesi var ya. İki tane. Onun ikisi aynı çık. Onun ikisi aynı ilerlemiyor. Böyle böyle oluyor. Benim onu fixlemem lazım. Yüksek ihtimal ondan oluyor. Arkadaşlar ben yaklaşık olarak son abartmayayım 9-10 aydır belki bir senedir konuşamıyorum. Yani gitti Türkçe falan bir şey oldu. Cümle kurarken çok zorlanıyorum. Çok es veriyorum. Çok düşünüyorum. Kitap okumam lazım herhalde. Frekans ne boksa işte. Onun böyle birlikte çıkması lazım. İki kanal, tek kanal muhabbetin ayarını bilmiyorum. Adobe Premiere'de bilenler varsa abi çok kolay şuraya tıklayacaksın olacak amına koyayım derse okey.
birebir geldiğinde söylemiştim. Hatta şey de demiştim.
Abi kitap oku, hangi ara okuyayım?
Kadıköy'de bundan sonra beni gördüğünde kaçmana gerek yok. Seni dövmeyeceğim diye şaka da yapmıştım ondan sonra. Ya öyle abi yani yapıyorsan eleştiri, mizah okeyim ama bu tür bel altı, yaşça kendinden büyük adama bu şekilde bel altı vurmam dedim. Benim hoşuma gitti. Çünkü mesele şey değil abi. Ay küfür ediyor, küfür etmiyor. Küfür
Mı kullanıyorsun? Yok. Kullanmıyorum.
zamanla kullanıldığında küfürde değilim ben. Şeydeyim sadece. O kullanılan dille yapılan mizahlayım ben. Niyet bir de kanka.
Konuşmaktan kelimelerim tükenmişti.
Niyet güzel olsun. Gerisi fıstık. Limon Reis'in yemeğinden sonra İskender de bir güzel aktı. Bak ulan şu an çok iyi gidiyorum ya. Bak şu an her şey iyi. Umarım yine bir troll ya da değişik bir şeyle karşılaşmayız diye ümit ediyorum. Şansımız hep böyle mahalle çocukları falan. Gerçi Kaan bilmiyorum mahalle. Mahalledir, o da mahalledir. Denk geldi böyle. Güzel yenilebilecek, sevebileceğim şeyler denk geldi. Ama o kadar et var, biberi gittim yedim ya. Kaan'ın tayfasının adı ya da kitlesine nasıl şey yapıyor ondan pek bilmediğim için bunu da sevgili Kaan'ı izleyen, Kaan Flix'i izleyen kardeşlerimiz için şöyle güzelce bir
Götürdün. Bence ikisi de güzel. İskender ben de çok seviyorum ama
Gececi tayfa, seni unutmadım. Gececi tayfa gel. Gel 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 gel. Gel tayfa gel.
çok güzel ya.
Gel tayfa gel.
Belki yayıncı tayfası sürprizim olabilir. Videodan ayrılmayın. Bunları gömüp geliyorum kardeşlerim. Aa, zarf seçelim. Gerçi yok, gömdükten sonra zarf seçeriz. Bunları gömün, sonra zarfımızı seçelim. Bizim Morpheus yine iş başında.
Oğlum aynı gün çektiyse yandı ha.
Dedi ki masayı dizelim. Masadan çek dedi. İyi dedik. Şimdi güzel güzel gidiyoruz. Seçimi buradan yana yapıyorum. Acaba kim ve ne yiyeceğiz? Zıng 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 zıng. Oh yeah.
Ya oğlum Hazreti Yaso yürü git lan. Tepki koli izlemişsin anasını satayım, yorumlara bakmışsın, karnıyarık cacık pilav demişsin ya. Allah Allah. He!
En ağır trollerden sevgili getir getir kardeşim, eyvallah. Biz teşekkür ederiz. Hazreti Yaso, karnıyarık, cacık pilav. Ulan daha yeni lokantadaydık. O zaman çekseymişim ya, oturduğumuz yerde burada paketlerdik be kardeşim. Gerçi orada var mı yok mu hatırlamıyorum. Karnıyarık yiyeceğiz, cacık yiyeceğiz, pilav yiyeceğiz. Okey. Mustafa, bu da mahalle çocuğudur.
Yok ama ya genel olarak şu sevilir abi, sevilmeyen. Karnıyarık gerçi patlıcanı birçok kişi sevmiyor ama ben o karnıyarık, cacık, pilav ve o k***ı çok seviyorum ya. O karışınca böyle renk de atıyor ya pilav, böyle bir kararıyor falan. Sulu sulu.
Bu da kardeşlerimin istediği yemekleri elimden geldiğince en iyi mekanlarda bulmaya çalışıyorum. Lezzetli yerlerde.
Hayatta öyle tek başına yemem ama bak söylüyorum. Manyağı olsam da şöyle yemem. Pilavı buraya koyacağım. Cacığı da bak, cacığı içerken o tabağın üstünde içeceksin, o ağzından damlayanlar pilavla cacığın üzerine dökülecek.
En iyi mekanlarda
Hatta bazen bir kaşık atıp şöyle üstüne serpebilirsin.
bulmaya çalışıyorum. Lezzetli yerlerde. Yine öyle bir yerdeyim. Sevgili Mustafa'yla değişik bir anım var. Onunla da hikayemi anlatayım size. Halı saha maçı yapıyoruz abi.
He.
İşte Mervan, ben, Mustafa Ak, işte Yaso falan kalabalığız. Ben kardeşim ya öyle bir yer tutmuşlar ki kanka. Ali Sami Yen gibi yani. Kocaman. Bildiğin büyük stat. Ulan benim zaten futbolla aram ne ki? Hele halı sahayla bayağıdır yapmıyorum bir de o dönem. Arkaya koşuyoruz gidiyoruz. Yaso'yla aynı takım
Oğlum mikrofon içeri tıkmış. Ses ne kadar net geliyor. Acaba buradan almıyor da kameradan mı?
bizi ağzında sigara top kovalıyor.
Ama yok ya, ses mikrofondan geliyor.
Ne yapıyorsun dedim ya. Abi ben böyle oynuyorum dedim. Orada dedim ki gerçekten çok enteresan adamsın Yaso'cum. Gerçekten çok farklı bir kardeşimizsin. Sigara sağlığa zararlıdır bu arada. Sonra ağzından sigara yattırdık. Maç öyle yapmaya devam etti. Ben de gömmeye devam ettim.
Bak bak, gördün mü reisi bak. Bak kokoreç, çeyrek kokoreci gömerek geliyor bak bak bak.
Yapmaya devam ettim.
Bir de masayı kesiyor bir yandan. Ne yiyor lan o?
Ben de gömmeye devam ettim. Güzel kanka. Tamer'le anıyı sıkıştırayım hadi buraya. Tamer'le biz o dönemler Facebook işte canlı yayınlar falan popüler ediyor. Sonra Tamer'le biz de Facebook'la görüştük ettik arkadaşlar. Tamer'le beraber yayın açalım edelim. Size işin zorluğunu işte ben işin zorluğunu tak diye oradan anladım. 3 saatlik deneme yayını istiyorlar arkadaşlar. Biz de Tamer'le ikimiz yapalım dedik.
Hatırlıyorum o dönemi.
Çünkü hani ikimiz beraber o gayet iyi oyun oynuyor. Hani işi bu. Ben de en azından
Senin en sevdiğin yemek var mı videoda? Başında vardı.
İşin biraz daha tamam ben de oynuyorum ama bir Tamer kadar iyi değilim. Ondan sonra hem goy goy tarafını falan da yaparız ederiz. Aynen tamam. Abi yayını açtık. <laughs> Tamam mı?
Üçüncü saatte Tamer hiç konuşmuyor. Sadece oyun oynuyor.
<laughs>
Ben kalmışım. Abi o kadar zor ki. Ama sağ salim Allah'a şükür. Gelip güzel de böyle bir izleyici de geldi.
İşte kardeş ben ondan 6000 saat yaptım ya. <laughs> Çok zor harbiden.
İzledi falan. Abi işte adamlar dedi ki tamam dedi, biz okey veriyoruz.
Beynin duruyor.
Arkadaşlar şimdi fiyatı söylemeyeyim de o dönemin onların verdiğinin en tapını verdiler bize. Ya var ya çıldıracağım. Evi falan yeni taşımışım, masraflı yapmışım falan var ya. Dedim bu para ilaç gelecek arkadaşlar. İlaç yani. Tamam dedim, süper. Yemin ederim işte bu dedim. Tamer'le falan böyle çığlık atıyoruz telefonda. Hani çok mutlu olduk. Abi sonra pandemi bir patladı. Abi adamlar da işte stratejilerini mi değiştirdi, bir şey oldu. Bizim böyle kursağımızda kaldı o macera. Başlamasıyla bitmesi bir oldu yemin ediyorum. Tamer'e dedim ki neyse dedim kardeşim, her işte bir hayır vardır. Aslında tam da pandemi zamanı böyle güzel güzel herkes evindeyken izler falan dedik ama o ara işte o Facebook'ta falan bir şeyler oldu etti. Tam da detaylarını bilmiyorum, bizim olmadı. Ama o an dedim ki gerçekten bu yayıncılık işi, bu canlı yayın, canlı yayında insanlara enerjini, dinamiğini sunman harbiden zor iş. Ama bence çok eğlenceli. Zor ama bayağı da eğlenceli. Orada da iyi bir ekip olmak lazım. Kerem fotoğraf çekti de ondan dolayı kayıttan çıktı. Ya böyle olay ki siz de arkadaşlar görürseniz uzaktan böyle maymun çeker gibi çekmeyin ya.
Ah be Cem.
Gelin yanıma muhabbet edelim, çekilelim fotoğraf. Ama size şunu söyleyeyim. Denemek istiyorum ben yine. Şey yapmak istiyorum. Canlı yayına adapte olmak istiyorum. Orası ayrı bir tecrübe, ayrı bir deneyim. Ve şunu da biliyorum, herkesin de yapabileceği bir iş değil abi o. O zaman Kerem gömüp gelelim mi? Sen yine zarfları diz Morpheus. Tamam. O zaman kardeşlerim gömüyorum ve geliyorum.
Harbiden Fırat gel yapalım yayın oğlum. Oturalım burada muhabbet edelim. Ha, bir alış bir chat'i oku şöyle bir rahatla. Ben bir gideyim yarım saat bir saat bırakayım. Sen konuş.
Evet, iki tane zarf kaldı. O zaman portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum adım adım, kırmızımım. Bu çok uzayacak bu. Kim geliyor? Açıyoruz. Acaba hangi yayıncı geliyor? Hangi arkadaşımız, hangi kardeşimiz geliyor? O geliyor. Allah!
Ya Cantu gözünü sevdiğim. Ne zaman yaşandı bu hani sushi yiyip... <laughs> Yani zehirlenirsin oğlum ya. Çiğ balın üzerine süt ürünü yap. Yayından önce konuştuk bir mevzu vardı. Sushi ile güllaç ne oğlum ya?
Allah! Şunu da şöyle hazırlayayım.
Hiç benlik değil ya. Bak noodle okey. Etli noodle olur, karidesli noodle olur. Onların o bilmem ne jumbo shrimpleri var, yok acılı söz şeklinde.
Ama sushi bana gelmiyor ya.
Hadi gittik. Şu an 5. tatlıcıya geldim. Güllaç yok. Yine sanırım maalesef yiyeceğim ya sushi'yi. Ben
Bak o Çin böreği var. Onların böyle değişik değişik börekleri var. Tadı biraz farklı ama onlar da olur ama bir gün bir salata söyledim. Anasını satayım, okyanustan mı topluyorlar? Yosun yedim ya. Yeşil yeşil. Bir de küçücük kasede geldi 60 lira. Anlamadım ne olduğunu onun.
çünkü biliyorum Ramazan falan var mı çocuğun? Dur ben bir ayalım da.
Alo.
Kardeşim nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Şu an videodayım. Sushi yiyeceğim kanka. Güllaç dediğim gibi Ramazan ayında çıkıyormuş. Bulamadım. Kadıköy'de çok yere sordum. Şimdi sushiciye geldim bro.
Şey ye deniz yosunu ye benim için.
Ya.
Ha şimdi onu soracaktım. Ne yiyeyim kanka?
<laughs>
Sushi'de hani neyli sushi söyleyeyim?
Sen beni şeye götürmüştün. Şeko muydu neydi? Şuradan zehirlenmiştik, hatırlıyor musun?
Oğlum şimdi o anımızı anlatacaktım videoda.
Kerem? <laughs> Asistanım karantinaya alındı kanka o şu. Yemin ediyorum vücudundaki virüsü bulamadılar çocuğun.
Trollüyor trollüyor.
Vallahi bak bir hafta karantinaya aldılar. Anlatsın sana yani. Şimdi yemek deyince o geldi aklıma.
Oğlum ben onu unutmuştum. İyi ki hatırlattın bu anıyı. Anlatacağım kanka detaylarını.
Anlat anlat.
Şırdancı Eşo'ya gitmiştik de arkadaşlar.
Gecenin 4'ünde.
Tamam kardeşim. O zaman ben ne sipariş vereyim kanka? Söyle. Ne yiyeyim? Ne?
Vallahi yok, neredesin? Hangi olanlardan?
Tamam. Kızarmış sushi söylüyorum. Eyvallah.
Video eğer bunu öyle yayınlayacaksan söyleyeyim yani. Denemek isteyen de varsa öyle balık balık malık diye önyargı oluyor. Mesela fıstık gibi krem peynir, avokado, salatalık olan şeyler de var yani.
Evet onlar ben işte şey söyleyeyim. Salatalıklı olandan söyleyeyim dedim kanka.
Tamam o olur da yani o böyle basit bir şey tabii.
Yosun.
Yani ona ben para vermezdim mesela. Benim gibi bir yemek gurmesi olsam ama sarımsak soslu acılı edamame söyle.
Tamam. Yanına mı söyleyeyim?
Üzerine kaya tuzu attır. Tamam brocum, o zaman afiyet olsun ya.
Öpüyorum, sağ olasın. Hadi dikkat et kendine. Görüşürüz.
Videoyu like'lasın arkadaşlar da.
Ha?
Like'lasınlar videoyu.
Tamam, ayıklarlar ayıklarlar. <laughs> Hadi öpüyorum kardeşim. Hadi görüşürüz.
Ayıkla demiyorum, like diyorum. Like, like diyorum.
<laughs>
Like en iyi bilmem gereken şey.
Ha? Pardon arkadaşlar, adam iyi bir şey demiş.
YouTuber adamsın. Like'lasınlar diyorum.
Ben de başka bir şey. Like'lasınlar bari videoyu demiş. Like'larlar ya kardeşim benim. Sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür.
Eyvallah.
Adam like'lasınlar videoyu diyor, ayıklarlar videoyu diyorum. Yani ben de şey anlıyorum. Kırparlar anlamını diyorum. Bir şeyler dedi. Adını şu an unuttum mesela. Dur bir dakika. Hemen menüden bakıp söylüyorum. Sevgili kardeşim Cantu söyledim. Kalamar tempura roll söyledim bir tane. Bir de edamame söyledim. Fasulyeden söyledim.
Haydi be çok.
Biz kanka Zuma'ya. Kamerayı bırakır çıkarız.
10 kilo yerim.
Mesele o değil de full böyle ekipçe, onların ekibiyle beraber Kadıköy'de oturduk.
Tadı nasıl abi? <laughs>
Akşam sohbet, muhabbet falan filan. Gecenin sonunda bir şeyler yiyelim. Dedim ki şuradan yiyelim mi? Cantu dedi ki ha ben dedi yemedim.
Oğlum ne güzel 25 liraya yiyorduk lan. 25 liraya yana böyle var ya getiriyorlardı. Yanında kalan şey karıydı zaten. Dolduruyorduk masayı. Bam güm.
Ama dedi merak da ediyorum. Tadını bilmiyorum. Ye şöyle gaz verdik, böyle gaz verdik. Abi gittik bizim şırdancı Eşo abinin yanına. Eşo oturdu zaten. Muhabbeti kilitledi. Bayağı böyle.
Bu ses kayması niye var ya? Al.
Eş abinin. Gülüyoruz ediyoruz. Sıra geldi şeyde ben bunu yemem dedi. <laughs> Sövüyor. Tamam ben bunu yemem dedi.
Abi videoda var diyorsunuz ya, videoda bende yok o.
Cantu nasıl küfür ediyor? Abi sonra bundan ısırmasıyla.
Birebir uyuşuyor.
Şöyle bir ses <laughs> diye. Abi bildiğin kustu. Bildiğin kustu. Abartıyor.
Benim o fast food zincirinde zehirlendiğim gibi olmuş. İkinci ısırımda kusmaya başladım. Anında nüksetti yani.
Zehirlenen oldu falan diyor da. O şırdandan değildir kanka. Ama gerçekten rengi değişti. Cantu'nun rengi değişti arkadaşlar. Şu an eğer Cantu buna tepki videosu çekip yayında izliyorsa
Çözeyim mi lan sorunu size? Tek atayım mı? Hadi bakayım.
atladığım bir şey varsa kendisi detaylıca anlatır. Ben çok güldüm. Yani gerçekten hayatımda nadir güldüğüm anlardan biriydi bu kadar çok. Bir tanesi de Cantu'nun bu hali. Çünkü çok sevimliydi. Aşırı sevimliydi. Tatlı tatlı böyle sövüyordu. Ardından ısırmasıyla çıkartması bir oldu.
Abi tabii düzelecek.
Hali gerçekten video çekilip görülmeye değerdi kardeşim. Ama iyi küfürünü yedim. Ondan sonra bana gerçekten güzel dileklerini iletti yani kardeş, sağ olsun. Ama şeyi hatırlamıyorum ya. <laughs> Asistanım zehirlendi <laughs> dediği muhabbeti hatırlamıyorum kanka. Doğru olabilir mi? Onu bilmiyorum. Aa bir dakika, doğru. Harbiden doğru. Ama şırdandan değildir o. Çünkü bize niye bir şey olmadı kanka? Bu arada buna bayıldım. Buna bayıldım.
Üzerindeki ne kreması acaba onun?
Ben de hep California roll yiyordum. O yenilebilir gibi geliyordu. Ama şu an bu yediğim şey harbiden güzel. İçinde böyle kızarmış sos falan. Bayıldım. Bayıldım. Damak zevkiniz çok iyiymiş Cantu Bey.
Krem peynir o. Wasabi yeşil olur lan.
Fasulye de gayet iyi. Ama şunlar var ya bak, şunlar can sıkar bak.
Bak bu işte.
Acısı öldürür. Öbür lahana onlar benden uzak dursun kardeş.
Aşçıyım abi, tarifini veririm.
Ya,
Yak lan, hayatta oturun.
fasulye akıyor yani.
Yaptım bir dönem, yalan yok. Bundan 6-7 sene önce böyle bir mevzu oldu. Hadi evde sushi yapalım falan dedik. Acılı mayonezmiş o. Kapon mayoneziymiş bak Kisune diyor. Oturduk aldık bütün yosunlarını, işte pirincini, onların sirkesi var özel, onu aldık bilmem ne. İşte anlatmıştım bir kez daha. Yengeçle bilmem ne surimi miydi neydi, onlardan aldık. Yaptık, güzel de oldu. Soya sosuna ban at. Soya, ama ben bokunu çıkarmışım, 60 tane mi ne yedim, ölüyordum. 60 tane yemedim de anla.
Hani gidiyor bu şekilde kanka. Zarfı seçeyim bu arada. Zarfımız nerede Kerem Bey? Gerçekten çok güzel muhafaza etmişsin. Teşekkür ediyorum. Bakalım bunun üstüne ne yiyeceğiz? Son zarf zaten değil mi?
Hadi güzel bir yemek çıksın ya.
Oo, Barış Bıra ızgara
Abi ya.
ciğer. Ciğer ızgara. Bu bildiğimiz bizim ciğer. Çöp şiş ciğer kanka. Yani ızgara ciğer değil, değil mi? Çöp şiş. Tamam. Çünkü adam Mersin'de yaşıyor
Ciğeri de herkes sevmiyor. Ben bayılıyorum.
kanka. Orada ciğerin dibine vuruyor. Biz de burada ciğerin dibine vuracağız. Sushi'nin üstüne gerçekten ciğer çok güzel olacak. O zaman burayı komple gömüp gidelim. <laughs> Ciğere geldik. Nereye geldik? Hasan Usta'ya geldik. Sevgili Barış Bıra. Hasan Usta'ya geldim.
Şimdi kardeşim şimdiden başla. O gelir bir tane pide. Pideyi şuralara daldırmaya başla kardeşim. Bunu daldır, ağzına çiğnerken bir lokma buradan al. Buradan sumak al ya.
Salatalar geldi zaten. Ben masayı söyledim. Masaya gelmeden salatalar da ulaştı. Şimdi Barış Mersin'de yaşıyor ve Mersin'de yaşadığı için de ciğerle çok haşır neşir olduğunu düşünüyorum.
Güllaç bulamamış.
Oranın da ciğeri çok güzel kanka. Nerede yiyorsun çok merak ettim. Sormayı unuttum ha. Ona ciğeri acaba Mersin'de nerede tüketiyor ona demeyi unuttum. Boğazına düşkün o da. Kardeşimi buradan tebrik ediyorum. Sigarayı da bıraktı. 94. gün olması lazım şu an videoyu çektiğimiz gün. Tebrik ediyorum. Sigara sağlığa zararlı ve Barış da helal hoş olsun.
Darısı başımıza.
Çor çocuğu var. Çok güzel doğru bir adım attı. Spora başladı. Bayağı iyi gidiyor. Barış'la da bir sponsorlu bir işin görüşmesindeydik.
Darısı başımıza yani.
Şeyindeydik. Çekiminde işte canlı yayında beraber şey yaptık. Bayağı tokatladı bizi sağ olsun. O da maşallah PUBG'de gözü kapalı oynuyor. Arkadaş anlamadım bu PUBG'de. Aa bak tiplere bak. Çeksene şunlar. Oğlum bunlar şeyden geldi lan. Abi hoş geldin. Gel. Bak bu adamlar da canımdır ha. Vallahi bu adamlar da canımdır, ciğerimdir benim. Öyle yani. Gelsin şey yapıyoruz. Ciğer geldiğinde yine yerken konuşuruz ya. Kanka.
Abi açım.
Evet. Bakü'delerdi 3-4 gündür. Dün gece gelmişler. Orada da yine bir sosyal deney
Yağları görüyor musun? Bunu diye alırsın.
falan bir şeyler değil mi Mert Bey?
Aynen Fırat abi.
Çok güzel bir sosyal deney
He?
Bakü'de
hazırladım.
Fenalık geçireceğim ya.
çok güzel bir video oldu.
Kan şekerim düştü yine.
Evet, maskeni çıkartma. Seyircilere de geçer. Kilo almış oğlum bu iyice.
Bayağı aldım Fırat abi.
Fena. Ama bizi çok yedirdiler orada abi.
Oğlum bu 3 günün kilo alması değil, ben bu yemeği bilirim.
Aynen.
Hoş geldin. Videonun gel yürüyen Omikron gel. Gel. Abilerin abisi. Bu arada İzzettin abiyi görmeyeli bir ay oldu. Vallahi bayağıdır görüşmüyoruz abi.
Çok özledim seni.
Vallahi ben de özledim ya. Vallahi videonun sonuna neşe kattınız yemin ediyorum. Videoyu resmen sabote ettiler. Resmen sabote ettiler. Polat Alemdar da geldi dedim. Oraya orada Polat Alemdar yazdı kanka.
Ne güzel sarıldı lan.
Arkadaşlar duydunuz yani. Mert'le konuşan kadın arkadaşlarımız Mert'le konuştuğunu düşünmesinler. Hepsine Burak cevap sağlıyor.
<laughs> Ay çok kötü durum.
Mert telefon kullanmıyor çünkü arkadaşlar.
Her zaman Instagram şifrenizi verirseniz sizin için de konuşabilirim.
Değil mi?
Bak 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 bak.
Abi şey yiyorum. Yayıncıların sevdiği yemekleri yiyorum.
Yükleyecek.
Bu da Mersin'de yaşayan Barış var. Barış Bra. Sevdiğimiz bir gamer kardeşimiz. O da ciğer ızgara çok seviyormuş. Ben de senin burada gelip sushi'nin üstüne bunu yiyorum. Sushi'nin üstüne bu.
Sushi hangi yayıncının?
Sushi Unlost. Cantu.
Hmm.
Oo, Sarp Bozkurt da geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Buraya ne oldu? Abi Hasan Usta buluşturur. İyi ki varsın diyor abi. Çok güzel yemek olmuş. Bayılmış. Of, soğana bak. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yiyorum diyor. Mert'in de en sevdiği yemek abi Adana dürüm bu arada. Onu da yemek istersen.
Evet. Bu arada biz Bakü'de yemek konusunda
Bu nasıl bir ortam oğlum? Her gelen geçen oradan birbirine mi denk geliyor ya?
Yemek konusu çok iyi abi. Mesela bir tane balık var, sadece o Hazar Denizi'nde bir
evet.
Benim son videomu
bölgede çıkıyor.
Ben de sonda oyumu veriyorum.
izlemedikleri o kadar belli ki.
İzledik Azerbaycan yemeklerini yedik.
Bir şey diyeyim mi? Allah çarpsın.
Bu videonun en iyi yemeği tabii ki de benimki. Yok, hepsi güzel. Zaten karnıyarık da var. Benim ana yemeklerimden biri. Bu zaten ana yemeklerimden biri. Annos trollediğini düşünüyorum. Sarmadı onun menüsü. Güllaç severim. Başka İskender tartışması severim. Ciğer severim. 10 numara menüler. Oh, beni de ye. <laughs> Tamam hadi yeter ya. Kaç tane video izliyoruz oğlum? Bu ne ya? Bizimkiler hala Rust oynuyor ya. Şimdi en son